Gençler, 8 Eylül sabahında bir uyandık bir baktık ki Milli Eğitim Bakanlığı yönetmeliğinde bir değişiklik yapmış. Bu değişikliklerin en önemlisi sınıfı geçme ile ilgili. Bundan önce biliyorsunuz genel ortalaması yıl sonunda 50 ve üzeri olan öğrenciler isterse 10 tane zayıf olsun sınıfı doğrudan geçiyordu. Ama artık öyle değil. Genel ortalaması 50'nin üstünde olan öğrenciler en fazla bir tane dersten kalabilir. Eğer iki dersin zayıfsa o zaman sınıfı doğrudan geçemiyorsun, sorumlu geçiyorsun. Yani en fazla bir tane zayıfı olan öğrenciler 50'nin üstündeyse sınıfı doğrudan geçiyor. Onun dışında en fazla 3 tane zayıfı olan öğrenciler ise genel ortalaması 50'nin üzerindeyse sınıfı sorumlu geçiyor. 4 tane zayıfın var ama ortalaman 70 ise sınıf tekrarı yapıyorsun. Ortalaman 50'nin üstünde ama 3 tane zayıfın var diyelim. Alttan da yani alt sınıflardan da en fazla 3 tane zayıfın olması gerekiyor. 9. sınıfta 3 tane zayıfım var. 10. sınıfta 3 tane zayıfım var. 11. sınıfta 2 tane zayıfım var diyelim. Sınıf tekrar yapıyorsun. İstersen ortalaman 50'nin üstünde olsun. Bu önemli bir